Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde eğitimler devam ediyor efendim. Kuaförlük eğitimlerini ekranlara getireceğiz bu hafta. Eğitim alan öğrencileri ders sırasında ziyaret ettik. Siz de güzellik uzmanı, kuaför ve berber olmak istiyorsanız bu eğitimlere katılabilir, sertifikanızı alabilirsiniz. Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde eğitmenimiz Nurten Hanım'la birlikteyiz. Nurten Hanım, sizin de maşallah 10 parmağınızda 10 marifet var. 7 tane dil biliyorsunuz. Burada hem güzellik eğitimleri veriyorsunuz hem kuaför eğitimleri veriyorsunuz. Görüyorum ki burada da birçok mezun verdiniz değil mi bugüne kadar? Kaç yıldır buradasınız?
Oho, çok oldu.
Çok oldu.
10 sene belki 10 sene fazla olabilir, yes.
10 sene oldu değil mi? 10 sene tabii ki daha fazla değil mi?
Fazla olabilir. Daha fazla.
Kaç tane mezun verdiniz, saydınız mı?
Oh, yeah. Okay, 10, 10, 10, 250 people maybe until now.
250'nin üzerinde diyorsunuz. Belki de daha fazla. Şimdi burada bugün kuaför eğitimleri herhalde devam ediyor. Haftanın 2 günü bu devam eden bir kurs. Birazcık bu kurstan bahsedersek. 3 aylık bir kurs.
It's 3 months course. They do level 2 and level 3 combined together. So yes, they learn so much. They come in with zero knowledge in hairdressing, which is very, very good. And they learn how to cut, how to do color. They're prepared for work, actually. Most of our learners who finished, they got jobs. They got jobs, yes. So yes, that's what it is. They learn coloring, they learn highlighting, styling hair, how to do consultation. English is a very important thing they learn as well, because they do a lot of, all their work is in English. They improve the English language so much as well. So, yes.
Şimdi birazcık da Türkçe de anlatabilirsiniz. Özellikle çünkü siz bazı noktalarda İngilizce bilmeyenler için burada Türkçe de onlara destek olabiliyorsunuz değil mi? O da önemli bir ayrıntı çünkü.
Evet, yes, we helping in, because I speak Turkish as well. This is a good opportunity for the learners. When I first I explain in English, because I want them to learn in English. Then if I see the learners, they don't understand, they don't get it, I just translate it in English. I'm trying my best to help so they know what they're doing. It's very important. Every learner means so much to us. We want to make sure they learn and they get what they want, why they're here for.
Bir de şundan bahsedelim. Özellikle mesela buraya müşteri olarak gelenler sizin burada öğrencilerinize hem saç kesimi hem de boya yaptırabiliyorlar. Hem de uygun fiyatlara yaptırabiliyorlar.
Çok very, very good price. Çok çok güzel bir fiyat veriyoruz. 30% less than the original price from the shop. Like 30, 100, yeah, 30, 100. %30, yes, daha ucuz veriyor. Ve müşteri mutlu çıkarıyor. Biz ucuz alıyoruz. Yok öğrenci iş için. Ama ben burada oluyorum. Zaten professional şey style.
Destek veriyor.
Evet.
Mesela şu an bir tane burada değil mi?
And evet, bu müşteri bak, the learner is very confident doing her job.
Bir müşteriniz var.
Even I don't need to check because she know what she's doing. And Gül, same, she just started March. She didn't know how to cut or not even to do sectioning, to be honest with you. Yes. And look, she is working like she looks like professional hairdresser.
Güzellik eğitimleri nasıl gidiyor peki?
Çok iyi. O da iyi. Biz bir büyük grup var. Onlardan because onun daha önce yaptık biz. Daha çok öğrenciler var. So, ama bize çok şey için, kuaför için bize çok müşteri lazım. Lütfen gelsin, yaparsın. Çok ucuz yapıyoruz ve çok güzel yapıyoruz.
Buraya saç kesimi için çağırıyor efendim sizi. Hem saçınızı kestirmek hem de boya yaptırmak istiyorsanız burada uygun fiyatlara Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'ne gelebilirsiniz.
Yeah. Evet. Evet.
Şimdi zaten Nurten Hanım da müdahale ediyor burada.
Evet.
Beğenmediğiniz zaman diyorsunuz ki bunun böyle olması lazım.
Of course, of course, of course. No, no, no. Çünkü ben yanında oluyorum. Her zaman onlar mecbur iş çok güzel iş ve çok güzel kalite çıkmak lazım.
Değil mi?
Ben onun için çok mutlu oluyorum. Evet.
Gül Hanım, sizi de tanıyalım birazcık hemen. Kolay gelsin diyelim öncelikle. Şöyle kameraya doğru yüzünüzü biraz dönerseniz. Siz Mart'ta başlamışsınız. Nisan, Mayıs henüz daha 2-2,5 aylık bir eğitimden sonra şu an müşteriyle birebir ilgilenmeye başlamışsınız.
Evet, Mart'ta başladık biz. Şimdi biraz daha rahatız tabii ki. Nurten Hanım'ın da eşliğinde daha böyle seri olmaya başladık.
Bu işi yapacaksınız o zaman. Beğendiniz mi? Sevdiniz mi mesleği?
Ya ben şimdi öğrenmek istiyorum tam anlamıyla her şeyi. İleride birkaç sene sonra bilmiyorum bakabilirim. Bir yerde açabiliriz, başka bir yerde de çalışabilirim. Şu an sadece öğrenmek istiyorum.
Zaten herhalde sonuna yaklaştınız. Çok da kalmadı kursun bitmesine.
1,5 ay kadar, bir ay kadar bir zamanımız kaldı.
Yani siz buraya geldiğinizde hiç bu makas dahi tutmayı bilmiyordunuz değil mi?
Yani öncelikle şeyle başladık. Makas tutmayı ve tarak tutmayı öğrendik. Yani onları bile bilmiyorduk.
Şimdi de normal gördüğünüz gibi müşterilerin saçını kesiyoruz rahat bir şekilde. Bir ay kadar sonra bitecek zaten bizim kursumuz. Şu an sadece öğrenmek istiyorum. İleride başka bir şeyler tabii yapabilirim ama şu an tek niyetim böyle her şeyi dört dörtlük bir şekilde öğrenmek.
Peki daha önce ne iş yapıyordunuz?
Daha önce evdeydim, çalışmıyordum. İki tane çocuğum var. Biri 16 yaşında, biri 12 yaşında.
Büyütmüşsünüz çocukları. Dediniz artık bir meslek sahibi olma zamanı geldi mi?
Evet, bir şeyler yapmak istedim artık. Dedim hani bir mesleğim olsun. Ben de zaten sevdiğim bir iş. Yani ne yapabilirim? Sevdiğim bir iş olacak tabii ki. Ben de bu işi seviyorum.
Şimdi daha da fazla zamanınızı almak istemiyorum. Hem şunu sormak istiyorum son olarak. Özellikle böyle öğrendiğiniz, ya bu tabii ki illa kuaföre gidiyordunuz ama buraya eğitimde fark ettiğiniz bir şey var mı söyleyebileceğiniz?
Yani daha önce kendim de hani bu kursa başlamadan önce kuaförlere falan gidiyordum. Hiçbir zaman böyle istediğim gibi bir sonuç alamıyordum. Dedim en iyisi ben kendim öğreneyim. <laughs> Kendim öğreneyim, kendim yapayım. Burada da çok az boya kullanarak istediğimiz renkleri çıkarabildik ve bleach ile yakmadan istediğimiz tonlara ulaşabildik. Onları öğrenmek benim için en önemlisiydi zaten. Saçları yakmadan, yıpratmadan nasıl hani doğal haliyle müşterinin tabii ki isteğine göre en iyi şekilde çıkarmayı, yani amaç onu öğrenmekti ve Nurten Hanım sağ olsun onu da bize en iyi şekilde öğretti.
Size kolay gelsin. Şimdi biz Gül Hanım'la konuştuk ama burada en önemlisi müşteriye de sormak. Sonuçta işlem yapılan kişi o. Hi, how are you today?
I'm very good, thank you.
Yeah.
Yeah.
So can you tell us a bit, are you a regular customer here?
I'm a regular customer. I've got my families and friends coming down too. I've come as often as I can. My mum's been down. She's really happy with her hair. My daughter, my daughter-in-laws. My daughter's coming down next week again. Yeah, it's really good. Yeah, we've had her eyelashes done here as well, so they're really happy. Everybody's happy with her work. She does a really good job.
Efendim siz de bu eğitimlerden yararlanmak istiyorsanız Estel World'ün herhangi bir şubesine ulaşabilirsiniz.